Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. O hastanenin şüpheli sicili. Sana benzer bir skandalı anlatayım dedi avukat arkadaşım. Tokat'taki Medikal Park Hastanesi'nde hastaya şiddetin ayrıntılarını okuduğumu görünce söyledi. Biliyorsunuz, Sağlık Bakanlığı soruşturma sürecinde hastaneyi kapattı, ilgili personel de şimdilik idari cezalı. Bilmediğim ne vardı? Anlat bakalım dedim arkadaşıma ve dinlemeye başladım. 2012 yılının Şubat ayı. 37 haftalık hamile olan DE'nin sabah erken saatlerde sancıları başladı. Bunun üzerine eşiyle birlikte İzmir'deki Medikal Park Hastanesi'nin acil servisine gitti. Gelin görün ki o sırada hastanede doğum doktoru yoktu. Öyle olunca doğumu bir ebe gerçekleştirdi ve maalesef ki bebek doğumdan sonra %93 oranında engelli kaldı. Haliyle aile de hastane yönetimine ve personeline tazminat davası açtı. Mahkemede doğumun tıbbi standartlara uygun olup olmadığını değerlendirmesi için bilirkişiye başvurdu. O isim de kadın doğum uzmanı MG adlı doktordu. Lakin MG birçok kusuru görmezden gelerek hastaneyi aklayan bir rapora imza attı ve şöyle dedi. Davacı DE'nin hastaneye ilk yatışı ve doğum arasındaki geçen süredeki yönetimiyle ilgili herhangi bir kusur ya da ihmal yoktur. Bitmedi. Bunun üzerine hem hastane hem de hastanede kusur bulmayan bilirkişi doktor hakkında soruşturma başlatıldı. Engelli çocuğun ailesinin yaptığı şikayetin konusu bu kez rüşvetti. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle ki, ilgili bilirkişi doktorun bir süre sonra lehine rapor düzenlediği İzmir Medikal Park Hastanesi'nde çalışmaya başladığı anlaşıldı. Tüm bu öyküde sonuç ne mi? Şu, yerel mahkeme tartışmalı bilirkişi raporunu esas alarak hastaneyi akladı. Ancak üst mahkeme raporu yeterli görmediği için bu kararı bozdu. Yani tazminat davası bir kez daha görülmeye başlandı. Savcılıksa hastanenin doktorluğuna terfi eden bilirkişi için yapılan rüşvet suçlamasının soyut olduğunu savunup dosyayı kapadı. Aile buna da itiraz etti. Şimdilik söz Sulh Ceza Mahkemesi'nde. İki kritik davadan notlar. Arnavutluk'taki mahkemede binlerce kişiyi dolandırmakla suçlanan Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in Türkiye'ye iade edilmesine karar verdi. Bu karardan çok kısa süre önce Özer kamuoyuna açık bir mektup yazdı ve o mektubun girişinde kendisini "Siz beni Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcısı olarak tanıyorsunuz fakat işin aslı ben Cumhuriyet tarihinin en büyük iftirası atılmış adamıyım" diye tarif etti. Anlıyoruz ki Özer, Arnavutluk'tayken bir Thodex belgeseli hazırlatmış. Bugünlerde YouTube'da yayımlanacak o belgeselde adaletsizliğe uğradığını iddia ediyormuş.
Eski Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprak, ihaleye fesat karıştırma ve resmi belgede sahtecilik iddiasıyla bundan 8 ay önce tutuklandı. DSP Genel Başkan Yardımcısı Toprak hakkında bu kadar zaman geçmesine rağmen halen iddianame yazılmamasının nedeni ne? Sorsanız bilirkişi raporu bekleniyor diyorlar. Sahi bir cep telefonu 8 aydır nasıl incelenemez? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.